Merhaba sevgili gençler. Ben Yasin hocanız. Bu videomuzda beşinci sınıfın yüzde kavramıyla alakalı konu anlatımını yapacağız. Yüzde ne demek? Sembolü nasıldır? Ve kesirlerde yüzdelik nasıl hesaplanır? Bunu anlatacağız bu videoda. Şimdi bakın. Burada ne yazıyor? Yüzde yazıyor değil mi? Her zaman yüz üzerinden yola çıkacağız. Sorularda her zaman yüzü kullanacağız. Şimdi bu ne demek ona bir bakalım. Şimdi bakın. Bir kesri düşünün. beşte iki. Nasıl okursun? beşte iki diye okursun, doğru mu? Veya on ikide bir. on ikide bir diye okursun, doğru mu? on ikide bir, beşte iki diye okudun. Şimdi yüzde kavramına geldiğin zaman payda her zaman ne olacak? yüz olacak. Yüzde beş. Bakın bunu okurken nasıl okuyorum? Yüzde beş. Yani şunu demek istiyorum. Paydayı her zaman yüz yapacağız arkadaşlar. Bakın yüzde on iki. Nasıl okuyorum? Yüzde on iki diye okuyorum. Birkaç tane daha yazalım. Bakın. Kesir çizgisini çektim. Payda da yüz var. Burada da yirmi bir olsun. Ne demek bu? Yüzde yirmi bir. Yüzde yirmi bir. Son bir örnek daha yapalım. Payda yüz. Burası otuz beş. Ne dedim? Yüzde otuz beş. Yani buraya kadar şunu anlatmak istedik arkadaşlar. Payda her zaman yüz olursa işim çok kolay. Eğer paydam yüz olmazsa, mesela atıyorum on oldu. onda iki. Ben yüzde kavramıyla uğraşıyorsam ve bunun yüzdeliğini soruyorsa paydayı her zaman yüz yapmam lazım. O yüzden paydayı neyle çarpıyorum? on ile çarpıyorum. on çarpı on yüz oluyor. Yani on ile de ikiyi çarparsam yirmi oluyor. Bakın yüzde yirmi oldu. Nasıl okudum? Yüzde yirmi diye okudum.
Ve ayrıca şu şekilde yazılır bakın. Yüzde işareti matematiksel olarak şu şekildedir. Yüzde yirmi. Bakın bu şekilde de yazılabilir. beşte üç. beşte üç. Bana yüzdeliği lazım olduğu için paydayı her zaman yüz yapacağım. beşi kaçla çarparsam yüz olur? Tabii ki yirmi ile. yirmi ile çarpıyorsam ben bunu, paydayı payla da çarpmam lazım. altmış bölü yüz, yani yüzde altmış. Yüzde altmış. Ve yazılırken nasıl yazılıyordu? Yüzde altmış. Evet. Ufak örnekler yapalım. Mesela adam buraya desin ki yüzde on beş. Ben bunu kesir olarak şu şekilde ifade ederim. Yüzde on beş olarak ifade ederim. Veya adam desin ki yüzde yirmi yedi. Kesir olarak paydaya yüz yazarım. Yüzde yirmi yedi. Ayrıyeten bakın yüzde otuz iki diyelim. Kesir olarak yüzde otuz iki diye ifade ettim. Sorularda bakın şu da olabilir. Bunları aynı zamanda ondalıklı olarak yazınız dediğinde aynı mantık bakın yüzde on beş. Kaç tam var bunların başında? Sıfır tam. Hepsi sıfır tam gördüğünüz gibi. Sıfır tam diyoruz. Yüzde demek virgülden sonra iki basamak olacak demek. Virgülden sonra iki basamaktan on beş olacak demektir. Sıfır tam yüzde on beş demektir. Burası da aynı şekilde sıfır tam yüzde virgülden sonra iki basamak olacak. Zaten iki basamaklı sayımız yirmi yedi. Sıfır tam yüzde otuz iki, iki basamak olacak. E hocam iki basamak olmadı. Yani yüzde iki gibi bir sayı oldu mesela. Kesir olarak nasıl gösteriyorum? Paydaya yüz yazıyorum. Paya iki yazıyorum. Yüzde iki. Peki bunu nasıl yazacağım ondalıklı olarak? Kaç tam? Sıfır tam yüzde iki. Virgülden sonra iki basamak olacak ama sayımız bir basamaklı. İki basamaklı hale getireceğim ama ikinin soluna koyacağım sıfırları. ikinin sağına koyarsam olmaz. Sıfır tam yüzde iki şeklinde olacak. Bir örnek daha.
yüzde dokuz mesela. Nasıl ifade edilir? dokuz bölü yüz, yani yüzde dokuz. Ondalıklı olarak sıfır tam yüzde dokuz. Virgülden sonra iki basamak olacak. Bu şekilde ifade edilir. Biraz da tersten gidelim. Mesela sıfır virgül yirmi altı dedi. Oku bakayım bunu. sıfır tam yüzde yirmi altı. Bunu ister bu şekilde yaz. yüzde yirmi altı diye yaz. İstersen bunu sıfır tam yüzde yirmi altı diye de yazabilirsin. Mesela sıfır virgül üç dedi. Bunu yüzdelik olarak yazmak istiyorsam önce bunun virgülden sonraki basamağını iki basamak haline getirmem lazım. O yüzden buraya bir sıfır atmam bu sayıyı değiştirmez. Çünkü üçün yanındaki sıfırların hiçbir önemi yoktur. Bir tane atsam yeterlidir. sıfır tam yüzde otuzdur bakın bu. Yüzdelik olarak yüzde otuza eşittir. Aynı zamanda sıfır tam yüzde otuz olarak da yazılabilir. Bir örnek daha sıfır virgül altmış bir. Yüzde altmış bir anlamındadır. Ve bunu kesir olarak yazarsam paydaya yüz, yüzde altmış bir. Bakın şöyle de diyebilir. Yüzde yirmi yedi dedi mesela. Böyle de diyebilir. Bunu ondalıklı sayı olarak gösterelim. Yüzde yirmi yedi dediği için sıfır tam yüzde yirmi yedi kesir olarak ifade edersek yüzde yirmi yedi. Başka bir örnek daha. Bakın yüzde on beş. sıfır virgül on beş virgülden sonra iki basamak veya kesir olarak yüzde on beş. Son bir örnek daha. Yüzde altı diyelim. Yüzde altı yani sıfır virgül yüzde altı nasıl yazılır? Yüzde altı olması için, yani virgülden sonra iki basamak olması için ve sayının da altı olması için altı sıfır değil de sıfır altı yazıyorum bakın, yüzde altı. Bu kesir olarak ise yüzde altı olarak yazılır. Burada ise bakın şekillerden yüzdeliğe nasıl gideceğiz ona bakacağız. Bunu normal olarak, yani şekli gördüğünüzde ilk başta şekil olarak ne görüyorsunuz? Kaç parça var? bir, iki, üç, dört parça var. Paydaya dört parçada kaç parçası dolu? üç parçası.
dörtte üç olarak okunur. Ama adam bize yüzdeliği anlattığı için bunu yüzde kaça tekabül ettiğini bulmam lazım. Yani paydayı ne yapmam lazım? yüz yapmam lazım. O yüzden bunu yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş ile üçü çarptım. yetmiş beş oldu. yirmi beş ile dördü çarptım. yüz oldu. Yani ne demek? Yüzde yetmiş beş. Buraya bakın. Toplam kaç parça var? dört tane burada, beş tane var. Toplamda yirmi tane var. yirmide kaçı dolu arkadaşlar? on altısı dolu. Doğru mu? yirmide on altısını sormuyor ki bana bu. Yüzdesini soruyor. Yüzde yapmak için paydayı yüz yapmam lazım. beşte genişletiyorum. beş çarpı on altı. beş kere altı otuz. Elde var üç. seksen bölü yüz. Yani yüzde seksen demek. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş parça. iki parçası dolu. beşte ikidir normalde bu. Ama adam bana diyor ki yüzdesini bul diyor kardeşim. Yüzde demek paydayı yüz yap demektir. Çarptım. kırk bölü yüz. Yani yüzde kırk anlamındadır. Yüzde kırk anlamındadır. Son olarak da bakın bu tip sorularda mesela elli soruluk bir sınavda yirmi soruya doğru cevap bir cevap veren bir kişinin başarı yüzdesi. elli tane soru var. yirmi tanesine doğru cevap vermiş. Bu yirmi tane elli sorunun yüzde kaçıdır? Bunu hesaplayacağız. Bu tip sorularda sayıyı istediği sayının yüzdesini soruyor ya, bu sayını, bu sayıyı toplam sayıya böl, yüzdesini sorduğu için bunu yüzde çarp. Bu şekilde bunun yüzdesini hesaplamış oluyorsun. Bakın elli ile yüz sadeleşir. Burada iki kalır. yirmi ile de ikiyi çarparsın kırk olur. Yani burada çıkan sonuç kırk. Bizim aslında yüzde kırk oranında bu adamın başarı yüzdesi vardır arkadaşlar. Doğru cevap sayısını toplam soru sayısına bölüp bunu yüzle çarptığımız an yüzdesini hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Yüzde kavramı bu şekilde. Bir sonraki videoda bunun devamını işleyeceğiz. Yüzdelerle alakalı sorular çözmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.